Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Absürt arkadaşlar. Bugün Squad Busters geri dönüyor. Tabii ki de ben çekmediğim için şaşırıyor olabilirsiniz. Squad Busters ne diyenler değildir tabii ki de. Olmayacaktır. Squad Busters geri dönüyor. Bakalım neler olacak, neler bitecek. Şu anlık Squad Busters'ın ön şeyi, yani bir Brawl Talk gibi bir şey oluyor şu an. 12, 11, 10, 9, 8. Ve tabii ki de bu video çok sevilirse Squad Busters geldiği gibi de oynayacağım bu arada. Bu video çok sevilirse diğer güncellemelerde de haberdar olabilirsiniz diyor ve 0. Ne oldu şimdi? Evet, bir dakika sonra. Niye böyle bir şey yaptılar bilmiyorum. Şöyle bir şey dili ayarlayalım. Alt yazı Arapça dili abi. Türkçe varmış. Türkçe varmış. İyi, güzel, tamam. Türkçe varsa güzel. Şunu bir hızlandırırsak daha da iyi olacak arkadaşlar. Şöyle hızlandırarak geçebiliyorsunuz ama bir süre sonra zaten duruyor kendisi. Siz de burada like atmayı unutmayın. Bu diye 7 like gelirse yine Squad Busters'la ilgili videolar devamı gelecektir. Ve bu arada bilgisayarımda bugün geliyor ama şey daha 6'da falan geliyor. Şu an saat 4 tabii ki de. 6'da falan bilgisayarım gelecek ama bundan sonra bilgisayarı da düzenledikten sonra artık daha güzel, daha heyecanlı, daha kaliteli videolarla sizlerle birlikte olacağız diye duyurumu da yapıyorum ve şu süreyi de hemen atlayıp devam edelim. Evet, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 ve 0. Squad Busters'a başlıyoruz. Bakalım neler oluyor.
Okay, enough ranting.
Bu kadar parti yeter. Artık ciddileşelim, evet.
Now let's get into the details because Squad Busters is coming back with tons of new content.
Çünkü Squad Busters sonraca yeni içerikle geri dönüyor. Bakalım neler varmış. Evet.
Ever wonder what your favorite Supercell characters look like as babies?
Favori Supercell karakteriniz bebek olsa ne?
What?
<laughs> Evet.
Wonder no more, because now all characters start in a cute baby form, getting new abilities as they evolve.
Bunlar tamamen bebek yani. Clash Mini gibi şey bunlar. Biraz ses kısalım. Ve evrimleşerek o ne oluyor lan?
Every
Çok değişik şeyler oluyor. Tüm karakterler bebek, klasik, süper olarak ayrılmış.
character will be baby, classic, and super, with even more exciting forms introduced later on.
Evet. Ve daha sonra tanıtılacak heyecanlı şeyler varmış.
To evolve your characters, you need to collect duplicates Every match you play gives you a chest
Karakter evrimleşme mi? Karakter evrimleştirebiliyor musunuz? Oynadığınız her maçta karakterler... <laughs> Abi buraya da bu serisi muhabbeti geldi.
of characters, no matter your
Kaçıncı bitirdiğiniz hiç önemli değil.
finishing position. The better you do in the match,
Maçta her ne kadar başarılı olursa sandığınız içeriği o kadar güzelleşecek.
the more your chest upgrades.
Her maç bittiğinde sandık açıyormuşuz ve böyle tabii ki de serisi gibi böyle şey Ender'de başlıyor veya sıradan da başlıyor.
This chances to get more
Ender, Süper Ender, o öyle de devam ediyor.
and higher rarity characters.
Buna benzer bir şey oluyor. Ve karakter alması şansınız oluyor. Oo, Mortis çok değişik olmuş.
Every time you evolve a character, you earn portal energy, which you need To level up your squad journey and unlock
Portal enerjisi kazanırsınız diyor. Karakter evrimleştirmek için. Bununla takım yolculuğuna yükselip yeni dünyalar falan elde edebiliyor musunuz?
new worlds. Each world comes with a
Yeni bosslar, yeni modlar, yeni temalar, karakterler, bosslar, modlar, carcurtlar olacakmış.
new characters, bosses, and mods. Before getting to the brand new world
Sizin için oluşturduğumuz yepyeni dünyaya adım atmadan sizi mega birimiyle tanıştırmak istiyorum.
we created for you, let me introduce you to Mega Units. Remember fusions?
Mega. Füzyonları hatırlıyor musunuz? Ben hiç hatırlamıyorum.
Big characters you get in the match
Oyunu hiç oynamadım. İzlemedim bu arada şeyini de. Yani o yüzden bana sürpriz olacaktı. Ama bilmiyorum. Bu şeyi izliyoruz.
by combining three of the same ones?
Oyun beta'ya çıkınca oynayacağız inşallah.
Now, on top of the fusions, we've got even bigger characters called Mega Units.
Şimdi füzyonlar yanı sıra daha da büyük mega karakterler var. He, mega karakterler falan.
Megas are special versions of existing units with unique visual twists.
Drago, ejderhalar falan var. Brawl Stars'taki robotlar var.
They are significantly stronger, but are rare to find during a match.
A, El, Kaplan El Primo var lan.
Getting a Mega Unit could be the lucky break you need if you find yourself behind.
Mega karakter bulmak. He. Bunlar şansınız mega karakter tek sefer, tek kullanımlıkmış.
Mega Units are part of a line of consumables that you can collect at the
Yani oyun oynarken alabiliyorsunuz herhalde.
purchase from the shop, stock up, and use in battle.
Dükkandan falan alabiliyor musunuz?
The more Megas you have in your collection, the more frequently you encounter the opportunity
Savaş sıralarında da savaş kutularında açabiliyormuş yani. Savaş sırasında oralarda kutular oluyor, şu kutular. Oradan çıkarabiliyor musunuz?
to go devour of the chest. El Tigre and the Dragon Chicken will be
He, Kaplan El Primo ve Ejderha Tavuk ilk mega karakterler diyor.
the first available Megas, and we will release new ones regularly. Mega Units can also be found in the new Gem Pass.
Mega karakter elmas yolundan da alınabilecek. Elmas yolu ne usta ya?
Now, the gems you collect during a match are not just the key to winning, they also help you progress in the Gem Pass, where you will find many rewards.
Maç sırasında topladığınız taşlar sadece kazanmaya değil, elmas yolunda ilerlemenize de yardımcı olacak diyor. Pek çok ödül kazanmanızı sağlayacak diyor.
Now, put on your favorite sunglasses, because we are heading to the beach.
Gözlüklerinizi takın çünkü sahile gidiyoruz. Hiç alaka yok.
The newest world in Squad Busters is inspired by Boom Beach, and it brings a new environment, 4 new modifiers, lots of fun monsters, and 3 new characters.
Ha. Yeni tema sahil. Boom Beach'ten geliyormuş. Yeni bir tema, 4 yeni etken, eğlenceli pek çok canavar ve 3 yeni karakter.
Penny the Pirate is all set to uncover hidden treasures in the sand with her special ability.
Penny, Korsan Penny tabii ki de. Penny'nin özelliklerini biliyoruz.
Heavy is an offensive backbone to any squad, with ramping damage and an ability to heal himself.
Her biri. Bu da Boom Beach'teki karakter. Ağır silah her takımın.
And lastly, Tank, who lives up to her name by taking control of tanks found on the map, providing great defense and firepower to your squad.
Bal kemik falan diyor. Tank. Bu ne lan? Tank. Hiç anlamadım. Bu karakterleri daha sonra anlarız. Yani birazcık karmaşık oyun.
The beach world will be added at the end of the squad journey.
Sahil dünyası takım yolculuğuna sonunu şey yapacak diyor.
This means you will get to
Bu da demek oluyor ki yeni dünyamızı deneyimlemek için
progress through green, desert, and royal walls before getting to experience
önce yeşil, çöl, kraliyet dünyalarını bitirmemiz gerekecek diyor.
the new addition. Once you complete all the available worlds, you will reach Squad League, where you can play for trophies until a new
Tamam. Mevcut tüm dünyaları tamamladığınızda takım ligine ulaşacaksınız. Burada yeni bir dünya gelene kadar kupa kazanmak için oynayabileceksiniz.
world comes. And last but not least, now you can party up and play with your friends.
Son olarak da artık grup oluşturup arkadaşınızla da oynayabileceksiniz diyor. Tamam.
Now, let's get into the soft launch details.
Biraz da kademeli lansmanlarından bahsedelim.
The game will be available
Oyun 23 Nisan itibariyle Android ve iOS üzerinde
on Android and iOS Starting on April 23rd in the following countries.
Şu ülkelerde oynanılabilecek diyor. Türkiye var mı la Türkiye? Türkiye yok. Kanada, İspanya, Norveç mi? Finlandiya, Carçurt ülkeleri varmış, Meksika mı? Neyse, VPN'le falan indireceğiz gibi duruyor. VPN'le indiririz artık, oynarız. Squad Busters videosu gelir çünkü oyun süper bir oyun.
Look for #SquadSneakPeeks to find in-depth videos about so content that your favorite content creators will be posting starting this week.
He, Squad Busters Sneak Peek'i aratarak daha da detaylı bakabilirsiniz diyor. Yani anlamadıysanız falan.
See you soon.
Görüşmek üzere.
Adios.
Adios. Bu. Bir şey, kamera arkası falan yok mu? Yok herhalde yani. Bu kadar. Bu. Yani Squad Busters benim açımdan mükemmel bir oyun gözüküyor. Yani katıldığınız için teşekkür ederiz diyor. Şimdi bu oyunu oynayacağım. Çok sevdim. Brawl Stars'tan daha güzel bir oyuna benziyor ama yine Brawl Stars oynayacağız tabii ki de ama Squad Busters videoları da gelecek çünkü ayrıca güzel bir oyun. Beta'da olacak. Beta'dan inşallah çıkar. Var amin. Clash Mini çıkmadı. Clash Quest patladı zaten. Rush Wars diye oyunlar da vardı. Bunların hepsi gitti. Clash Heroes'tan hala haber yok. Mo.co yani Moko. Onlardan da hala haber yok. Yani bakalım ne olacak bilmiyorum ama Squad Busters'tan ümitliyim. Yani çok kişi ümitli herhalde. Çünkü bakarsanız zaten görürsünüz çok kişi videosu falan çekiyor. Paula bile burada yani o kadar. Bence çıkar gibi geliyor. Bütün Supercell oyunlarının birleşimi. Bir sürü karakter var Supercell oyunlarından. Bence güzel ama. Yani siz sevdiniz mi bilmiyorum ama ben çok iyi sevdim, videolarını çekeceğim. 23 Nisan tabii ki de çocuk bayramı. Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'na denk geldiği için gelmeyebilir ama yine de gelir. Fark etmez. Çekebiliriz. 23 Nisan özellikle mi ayarlamışlar bilmiyorum ama 23 Nisan'da oyun çıktığı gibi çekerim. Olmadı eğer ki oyun geç saatlerde çıkarsa ertesi gün yani 24 Nisan'da video yayınlarım gibime geliyor. O zaman bugünkü videomuzun da sonuna gelelim. Sağdaki ve soldaki videoları izleyebilirsiniz. Oradan kanala abone olabilirsiniz. Görüşmek üzere. Hoşçakalın ve ne diyormuşuz? Bye bye.